Merhaba değerli arkadaşlarım. Bir Sağlık Köşesi programında tekrar karşınızdayım. Sağlıklı ve uzun ömürlü bir yaşam diliyorum. Arkadaşlar, bugünkü sağlık konumuz akciğer. Akciğer için ne gerekiyor? Aslında akciğer için sayılmayacak kadar ilaç vardır. Ama öyle bir ilaçlar vardır ki birebirdir. Öyle bir ilaçlar vardır ki her derde deva. Her hastalığa şifa. Mesela ne gibi derseniz ben derim kekik. Kekik, Hakim Lokman'ın bir sözü vardır. Diyor ki eğer varsa bir ölümsüzlük ilacı kekikte var diyor. Kekikin gerçek faydaları halka anlatılmıyor. Nedeni herhalde bellidir. Evet, ilaç firmaların ticareti biraz duracak. Evet. Ne yaparsanız yapın, evde kekiksiz kalmayın. Kekik çayı, kekik suyu, kekik yağı mutlaka kekik kullanın. Kekik çayı için yemeğinize kekik dökün, salatanıza kekik dökün. Evet. Yani kekik deyip geçmeyin. Rabbim kulunu sevmiş, sevmiş de onun için kekik yaratmış. Evet. Arkadaşlar, kekik çayının buharını sulayan kişi akciğer sağlığı için çok ama çok büyük bir şifa bitkisidir. Kekiki böyle suyu kaynatacaksın. Kekiki suyun içine atacaksın. Ateşi böyle kısacaksın. Böyle kaynasın. Buharı üzerine gelsin. Buharı sola. Buharı al. Ne olur o zaman? Akciğer tertemiz olur. Rahat bir nefes alırsın. Öksürük yok olur. Öksürük diye bir şey kalmaz. Solunum yollarının hastalıklarını hepsini yok eder. Ayrıca Doğal balgam söktürücüdür. Kekik yağı. Evet. Yani başka hastalıklara da faydası var kekik. Tansiyona faydası var, kolesterole var, efendim şekere vardır. Yani her derde deva olan bir nimettir. Evet. Bugün sadece akciğer için, konu akciğer olduğu için başka şeylere girmeyeceğim. Ama vitamini de bambaşkadır kekikin. Kokusu. Yani Rabbim kulunu sevmiş de ona kekiki bağışlamış böyle. Evet. Kurban olayım Allah'a. Arkadaşlar yine akciğer rahatsızlığı olanlar için aç karınla incir yemek gıdanın geçiş yollarını açar. Bir. 3 adet yemek ateşli hastalıklardan korur ve safrayı temizler. Akciğerde hiç problem bırakmaz. Evet. Ciğerin, akciğerin en büyük dostu, en büyük dostu kuru incir ve cevizdir. Evet. Kuru incir ve cevizden daha büyük bir dost olamaz akciğer için. Haberiniz olsun. Evet. Ayrıyeten arkadaşlar akciğer için sığır kuyruğu, gül hatmi, zencefil ve karabiber, bunlar da akciğere birebirdir. Birebirdir. Yine akciğer için nane ile incir, inciri nane ile birlikte aç karınla yediğinizde akciğeri temizler. Akciğeri toksinlerden temizler. Siroz ve sarılık hastalarına iyi gelir. Nane ve incir. Siroz hastalığına karşı birebirdir.
Ayrıyeten arkadaşlar, akciğer hastalıkları için kuru incir cevizle birlikte yenilirse akciğeri kanserde korur. Ve kanserleşen akciğeri de iyileştirir. Evet, kanser, akciğer kanserine karşı en büyük ilaç, en etkili ilaç kuru incir ve cevizdir. Haberiniz olsun. Evet. Allah bu nimetleri başımızdan eksiltmesin. Evet. Kuru incir ve ceviz, kuru incir ve ceviz akciğeri temizler. Kronikleşmiş olsa da öksürüğü keser. Öksürüğü keser. Evet. İncir ve kuru incir ve ceviz. Evet. Şimdi öksürüğün çoğu hastalıktan meydana geliyor. Akciğer hastalığında meydana geliyor. Akciğer rahatsızlandığı zaman nefes alamazsın, sürekli öksürürsün. Akciğerin vücutta kaç görev yaptığını tahmin ediyor musunuz, biliyor musunuz arkadaşlar? 400 üzerinde vazifesi vardır. Akciğerin vücutta 400'den fazla görevi vardır. Evet. 400'den fazla görevi var akciğerin insan bedende. Evet. Onun için ciğerinizi temiz tutun. Sigaradan uzak durun, koladan uzak durun. Akciğerin en büyük düşmanı koladır arkadaşlar. Kolanın 37 tane hastalığı vardır. O 36 hastalıklardan biri de akciğeri kurutuyor, iltihaplaştırıyor, akciğere yara yaptırıyor, akciğeri çok fena bir şekilde yıpratıyor. Kendinizi, çoluğunuzu, çocuğunuzu seviyorsanız evinize kola sokmayacaksınız arkadaşlar. Meyve suyu için, portakal suyu için, limon suyu için, meyve suyu için. Aslında ehli tıp meyve suyu da tercih etmiyorlar da tercih etmiyorlar. Yani kola kadar hastalığı vardır demiyorum. Ama yine de Pek tavsiye edilmeyen bir içecektir. Evet. Ama kolanın vücuda yaptığı tahribat sigarada da ve uyuşturucuda da kat kat daha çoktur. Kola vücuda yaptığı tahribatı uyuşturucu yapmaz, içki yapmaz, sigara yapmaz. Haberiniz olsun. Çoluğunu, çocuğunuzu, ailenizi, hanımınızı seviyorsanız, sağlıklı bir yaşam istiyorsanız koladan uzak duracaksınız. Çocuklarınıza kola içtirmeyeceksiniz. Hele bebeklere içtirmeyeceksiniz. Arkadaşlar, Allah rızası için şöyle bir parça et alın, bir tabağa koyun. Üzerine bir bardak kola koyun. Sabaha kadar kalsın. Bakın bakayım o et ne hale gelir. İşte insan içtiği zaman da akciğerdir, karaciğerdir, böbrekler, efendim bağırsaklar o hale gelir. Evet. Sağlıklı bir yaşam diliyorum. Kolasız bir yaşam diliyorum. Her şeyin başı sağlıktır. Hadi sağ olun, var olsun, kolay gelsin.